Dağlara çıkmayan uzağı göremezler bir Çin deyişi. Belki de bu yüzden asırlardır insanlar dağlara tırmanıyor. Oğlum madem dağdan bahsedeceğiz, bizim denizde ne işimiz var lan? Zor, çok fazla rüzgar var. Dur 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 dur. Atlayamıyoruz. Baksana ne kadar büyük bir dere. Yağmur sularının oluşturduğu doğal gölcükler var. Burada kayalıklar var. Bunlar hep taş. Deniz hep su işte, ne anlatacağım ki ben? Görüyorsunuz hep yağmur yağmış çok. Hep deniz su olmuş. Hadi gel biraz da buraları gezelim. Şey aldım, çekirdek aldım. O zaman şimdi korkusuzca suya yürüyoruz. Oh, geri dönüyoruz. Islattım ya, geri geleceğim çamur olacak. Çorabı nasıl giyeceğim ben? Orada şu taşın üstüne giyerim ayakkabımı, oradan oraya atlaya atlaya giderim ben ya. Şimdi size suda taş sektirmenin püf noktalarını göstereceğim. Taş suda nasıl sektirilir? Şimdi hep beraber bakıyoruz. bir, iki, üç. Pardon. bir, iki, al. Taşlar sertmiş arkadaşlar. Say bunu say. iki, say bunu. bir, iki. Oğlum niye sekmiyor lan? Gel sen sektir aga. Siktir.
Arkadaşlar taş sektirmenin püf noktalarını gösteriyor. En önemlisi taşın şekli, şemali. Kağıt gibi olacak, hafif olacak. Atış şekliniz de önemli ama koyun biraz aşağıda yüz seksen derece iki tane oldu olmadı. Hiç olmadı. <laughs> Ay bu niye olmuyor lan? Oğlum taşlarda bir bok var.
Denizin pisliğini, leşliğini görüyorsunuz. Her yerde çöpler var arkadaşlar. Ağaçta buraya da sıçmışlar. Bok var arkadaşlar. Ya köpükmüş, bok değilmiş. Deniz kızlarının uğrak noktası olan bu kayalıklarda deniz kızları geceleri gelip rap yapıyorlar, rock yapıyorlar, arabesk rap bile yaptıklarını iddia edenler var. Kaynaklar çok güvenilir kaynaklar ama güvenlik açısından bu kaynakları açıklayamıyoruz. Şimdi burada deniz kızları mı var diyorsun sen?
Abi vallahi var buralarda.
Peki burada ne yapıyorlar deniz kızları?
O alkol içiyorlar. Rap yapıyorlar, arabesk rap.
Arabesk rap.
Aa, sazmaz çalıyorlar.
Arkadaşlar bu burada su varmış. Şu internette gördüğümüz çubukla su bulma olayını denemek istiyorum ben. Elimde bir çubuk var. Bakalım suyu bulabilecek miyiz? Denizin arkamda deniz var ya. Şu an sahilde su arıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elimde su bulma çubuğu var. Evet, şu an suyu hala bulamadık. Ama burada efendim görüyorsunuz işte su var burada. Hemen suyu görünce çekiyor. Bakın buraya gelince durdu. Ama şimdi sağlam tutayım, elimden kaçabilir. Görüyorsunuz.
Şimdi burada arkadaşlar öğlen yemeğimizi yiyoruz. Cips, meyve suyu.
Lan çekirdek almıştın sen.
Çantamda.
Cip nereden çıktı?
Cipsi kayalıklarda bulduk arkadaşlar.
<laughs>
Açılmamıştı paketi daha. Son kullanma tarihi de vardı. Yiyoruz. Şu inanmayan arkadaş olabilir. Gerçekten cipsi kayalıklarda taşların arasından bulduk.
Vallahi.
Meyve suyunu da bakkaldan aldık. Şimdi meyve suyu bulsak o sıcaktan içilmez zaten. Tek sorun sıcak olması abi.
İsme ne gerek var?
Kayalıklarda her şeyi yiyoruz amına koyayım.
<laughs>
Kayalıklarda bedava meyve suyu bulsan içer miydin sıcak? Son kullanma tarihi var ama.
İçmem.
<laughs> Tek kriterimiz son kullanma tarihi amına.
İçmem. Bu, bak bunu bulduk. Bu kapalıydı.
Hı.
Bu kapalı olsa da bir ipnelik yapılabilir buna. Buna ne yapabilirler ki?
Delik olabilir içinde, ufak delikten bir şey sokabilirler. Bak şimdi içine bir kurt düştü.
Harbiden de vardı o ufak delik.
Ama çıtır, demek ki delik geçirgen değilmiş. Her boku yiyorsun zaten ya.
Ne her boku yiyorsun ya? Ne nerede gördüm <laughs> her boku yediğimi?
Yemişsindir oğlum kesin yani. Yedik şimdi, öldük mü?
Ya ben öldürmez desem. Akşama belli olur.
Daha akşama kadar çok yaşarız oğlum.
Ben de S S K da yok abi. Ben sana sigortam yok benim.
Öldükten sonra ne yapacağız sigortayı?
<laughs> Hastaneye gideceğim oğlum, ne ölmesin. Masraflar senden. Ne para var?
Oğlum acil, acilde para istemiyorlar.
Nasıl yok? Sigorta olmadı mı nasıl istiyorlar?
Acilde para istemiyorlar oğlum.
Sigortan olmadı mı istiyor?
Yok, gerek yok. Acilde sigorta migorta bakmıyor oğlum. Şimdi ölmek üzere sana sigorta konuşamazsın ki zaten.
Gerçi doğru söylüyorsun.
Adam baygın, sigorta numarası söyle.
<laughs> Bence de ben. Ha, çok görüyorum böyle Instagram'da. Lan millet diyor, belki de dümenden ama.
O acil değil onlar. Ya adam mesela ha, şey popo estetiği yapacak.
Tırnağı kırılmış. Hı, buraya yasak değil değil mi lan böyle oturmak?
Kim var? Köpek gelip diyecek yerime oturuyor.
on yedi kilometre. iki saat ne demek lan on yedi kilometre? Arabayla arabayla.
Çok. Çok.
Bir de Broadway. Ne direksiyon dönüyor ne debriyaj gidiyor. Onu arabayı bırakmaya gittiydim. Moruk Fenertepe'ye gelmeden ta şeyde orman yolunda. Noktanın daha gerisinde trafik başlıyor. Şeye kadar. Mahmut Bey'in asgari yoluna. Asgari yolda trafik yok. Asgari yolu bitiriyorsun. İstoç'tan bizim Mahmut Bey'e gene aynı. Öyle bir trafik. Evin önüne gidiyor, kapının önünde bekliyor. Suratı asık.
Geç geldin ya.
Ha, geç geldin diyor. Da laf yapıyor. Nerede kaldın sen? İki saattir neredesin? Diyorum abi sen trafikten haberin var mı? Ya hadi doğru diyorsun. Trafik olmuş olabilir.
Şimdi tahtaya bak. Vuracağım demedim ki, sadece tahtaya bak dedim ben.
Yo. Deniz anası. Arkadaşlar şu an ayaklarımda deniz anaları, yukarıda da deniz uçağı var.
Geliyor, geliyor.
U F O gören masum köylü.
Ya uçak düşüyor.
Ayaklarım benim donmuş lan. Ne düşmesi oğlum? Uzaklara bakarak dalıp gittiğimiz bu denizlerde kim bilir bir zamanlar ne hayaller batmıştır.
Vallahi abi bizim buralarda da ağacı kökten kralını gökten sikerler ha. Yanık o.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi denizin bu tarafında dalgalar bu tarafa doğru gelirken denizin şu tarafında da dalgalar buradan buraya geliyor. Yani su, yani su buradan böyle geçmeye çalışıyor. Yani bundan şunu çıkarabiliriz. Su suyu, para parayı, insan insanı, kan kanı çeker. Bir striptiz tahtası bulduk. Deniz kızları burada kuyruklarıyla fış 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 yaparak striptiz yapıyorlar. Yok lan, striptiz o muydu lan? Striptiz direği mi bu? Striptiz soyunmak değil miydi ya? Direkt dansı yapıyorlar. <laughs> İngilizce direkt ne bilmiyorum ki ben. Stick dans. Çubuk dansı. Bu mutluluk çubuğu arkadaşlar. Bu kayalıklarda bir direk bulduk. Tahtadan bir direk. Deniz kızları bu direğe tutunarak kuyruklarını, yüzgeçlerini fışfışlayarak bu dalda direk dans yapıyorlar. Mış diye duydum ben. O yüzden direkt oraya geliyorum. Hop geldim. Burası Karadeniz'e bağlı bir deniz arkadaşlar. Aslında Karadeniz'in kendi bir ucu burası. Karaburun. Ya sanki bir şey unuttum gibi ha. Çekirdek gerek mi video çekiyorum ya? Burada deniz var. Su var, kum var, taş var. Burası hepsi su.
Ne çektiğini biliyor musun onun?
Bizi.
Ne yok bizi çekmiyor.
Bizi çekiyorlar. Şurada ben izledim, baktım oradan.
Tepeye bakıyorum abi.
Hı.
Memlekette sigara içen kalmamış ama. Sigarayı bıraktırdı millet. Kime sorsak yok diyor. Pahalı diye mi yok diyor bu millet abi.
Ona da vardır sigara.
Hı.
Adamın dişleri sararmış.
Aynen tipi tip değil moruk.
Adam sabah kahvaltı üç tane sigara açmış belli.
<laughs>
Ben zaten içmiyorum hacı.
Kim?
Ben.
Yalanlarını. Yakan olursa iki duman alıyorsun ha.
Aynen öyle. Çekirdek içinden çıkan şu şey ne ya? Taş mı, sopa mı, ceviz kabuğu mu, incir, incir kabuğu mu?
Çürük çekirdek.
Oğlum sinekleri
Hmm. Çekirdek nereden geliyor?
ağaç çiçeğinden.
Ee, içinden çürük çıkmaz mı?
Hı. O içindeki çıkan şey çekirdek değil.
Ne?
Tuzlu bir şey. İçindeki havayı nemi alsın diye belki.
Allah Allah.
Değil mi? Tahmin ediyorum, bilmiyorum.
Oğlum zaten bunda da tuz var. Alırsa tuzunu gene alır.
Bilmiyorum, sallıyorum.
He.
<laughs> Ben de biliyormuşum gibi öyle bir konuşuyorum ama ya bir şey biliyor zannediyorum.
Tek kaynağım götüm ama.
Hindistan'da ne olarak doğmak isterdin?
Hindistan'da doğmasam iyi ya.
İnek.
Hindistan'da doğmak istemezdim aga. İnek de olsan yaşlanınca satıyorlar kurban pazarına.
Hindistan'da inek tanrı lan.
Tam yirmi yaşına kadar tapıyorlar, ondan sonra kurbana satıyorlar.
Harbi mi?
Tabii lan.
Tanrılarını satıyorlar ha. Oğlum nasıl bir millet lan?
Oğlum yaşlan zaten ölecek.
Ölsün. Tanrısının öldüğünü mü görmek istemiyorlar?
Kavurma olmasın istiyor. Onlar zaten biliyorlar gerçek olmadığını. Onlar dinin pazarlama kısmında.
Ne?
Budistler Budistler onlar zaten para kısmında oğlum. Onlar tapmıyorlar ineği, onlar pazarlıyorlar. Millete taptırıp paralarını alıyorlar. Sonra inek yaşlanınca satıyorlar. Kurbandan bir daha para alıyorlar.
Her türlü para.
Heh, amaçları o zaten ya.